Değerli arkadaşlar, bu dersimizde action ne demek bunu öğreteceğim. Action hazır hareketler, aksiyon demek İngilizceden Türkçe'ye çevrilişi ama şu anlama geliyor. Yani biz bir görsel üzerine herhangi bir etki veya bir değişiklik yaptık bir görsel üzerinde. Bunu kaydettik ve bundan sonraki bütün hareketlerimizi, aynı hareketleri başka fotoğraflarda da kullanabilmek için kaydetmek demek. Ondan sonra play'e bastığımızda diğer fotoğrafa da uygulanmasını istemektir. Yani burada action'ları kullanırız. Peki kendi action'ımızı nasıl yapabiliriz? Bunu da birlikte bir çalışma yaparak öğreneceğiz. Burada da vignette etkisi dediğimiz bir etki var. Şimdi şuraya bir fotoğraf atalım. Şu fotoğrafı, şu at fotoğrafını şuraya atalım gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz fotoğrafın etrafına bir vignette etkisi, siyah bir halka yapacağız. Bu eski fotoğraflarda vardı ama daha sonradan fotoğrafçılarda özellikle merkeze odaklaması ve fotoğrafın insanı içine çekmesi etkisinden dolayı kullanılan bir etkidir aslında. Şimdi bunu da şöyle yapacağız. Ben size bunun bir yapılışını öğreteceğim. Sonra da bunu action olarak kaydedelim. Hem de elimizde bir action olsun. Kendi yaptığımız bir şey olsun. Windows'dan Action menüsüne geliyorum. Bunun kısa yolu Alt F9. Action menüsüne geldikten sonra burada eski klasörler var. Benim kullandığım eski action'lar var. Yeni klasör oluşturuyorum. Buraya set 1 oluyor. Bunun ismini değiştirebilirsiniz de böyle de kalabilir. OK diyelim. Şu anda bu seçili zaten. Şuraya tıkladım ve Action 1. Bu action'a vignette etkisi diyelim. Effect diyelim ve istersek buna bir fonksiyon atayabiliriz. Numara tuş atayabiliriz. İstersek atamayız veya bir renk de atayabiliriz. Ve bundan sonra buna record diyoruz. Artık buradaki kırmızı işaret çıktı. Alışkın olduğunuz video kameralarda veya çekim yaptığınızda görünen kırmızı işaret köşede burada çıktı. Bu kaydettiği anlamına geliyor. Yani şu anda yaptığım her hareket kaydediliyor değerli arkadaşlar. Şu pencereyi şuraya çekeyim. Hatta şuraya çekeyim. Burada kalsın. Arkadaşlar şimdi ben buna bir levels atacağım. Artık vignette etkisini hazırlamaya başlıyorum. Levels attım ve resmin üstüne bir levels geldi. Şimdi bu sürgüyü buradan sola doğru çekersem resmim siyah olur. Şu soldaki tarafı sağa doğru çekersem resmim tamamen beyaz olur. Ben arada bir renk istiyorum. Şöyle bir renk benim için yeterli. Şuradan da hafif böyle bir şuradan da alacağım. Evet. İyi gibi. Güzel, yeterli. İyi görünüyor. Değerli arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra tabi bu resmin tamamına bu levels etkisini vermiş olduk. Yani bu karartma, bu düzey etkisini vermiş olduk. Ama ben resmin tamamında böyle bir etki istemiyorum. O zaman şunu şuraya atayım. Şunu da şuraya atayım.
Hatta şunların bütün pencerelerini yukarı atayım. Şurayı boşaltayım. Şunu da biraz daha yukarı çekelim ve şu pencerem de şuraya gelsin. Evet. Levels'in Properties de buraya gelsin. Bu üç pencere bizim için şimdilik yeterli. Yukarıda action zaten kaydediyor. Değerli arkadaşlar, şunu biraz daha böyle, yok, bu şekilde iyi. Tamam. Şu anda artık bunu uyguladığıma göre şuradaki maskeyi tıklayıp bakın şimdi yapacağım şeye dikkat edin. Ben maskeyi tıkladığımda maskenin ayarları buraya geliyor. Şunu tıkladığımda bunun solundaki adjustment ayarları, yani levels'in ayarları buraya geliyor. Maskeyi tekrar bir kere tıklıyorum ve şu ayarlar buraya geliyor. Şimdi yapmam gereken şey, maske seçiliyken gelip buradan şuradan seçim araçlarından dikdörtgensel veya dairesel bir vignet etkisi kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ben burada dairesel bir, elipsel bir vignet etkisi kullanacağım. Bunu alıp şöyle şuraya şöyle bir çekeceğim. Tabi burada kötü bir görüntü oluşturdu. Ctrl T'ye basarsanız seçiminizi hareket ettirebilirsiniz. Shift tuşuna basıyorum ki birazcık bozabileyim. Ve şöyle, evet, birazcık da şuradan da elim Shift tuşunda bozabilmek için şu şekli oluşturuyorum yani kısaca. Şuralardan da biraz alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde oluşturmuş oldum. Evet, tam olarak oturttuktan sonra şimdi burada bakın maskem seçili. Ne diyorum? Maskemin her tarafı beyaz. Ne demek? Bu level etkisi alttaki resmin tamamına tamamen uygulanıyor. O zaman ben seçimimin içini siyah doldurursam alttaki etkiyi siyah olan bölgelerde uygulama. Yani siyah olan bölgelerini alttaki resmi gösterecek. Alt delete diyorum. Maskemin içini siyaha boyuyorum ama beyaz oluyor. Çünkü resimdeki o karartma etkisini maskelemiş oluyorum. Maskem siyah olan bölgede levels etkisini kapattı. Şimdi yapacağım şey, böyle bir etki olmaz tabi. Vignette etkisi dağılmış bir etkidir. Bunun bakın arkadaşlar yukarıda feather değerini yavaş yavaş arttırdıkça şuradaki etkinin daha dramatik bir etki oluştuğunu görüyorsunuz. Peki tamam. Bu şekilde. Vignette etkisinin kısa yolu böyle arkadaşlar. İsterseniz siz bunu kare olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha hem resmin ortasına fokuslanmış olduk hem de bunun siyah etkisini biraz daha arttırmak istiyorsanız şuradaki adjustment'a tıklayıp biraz daha şöyle yapabilirsiniz. Evet, bu daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz yaptığım bütün ayarları yukarıda bakın şu anda kaydediyor. Hala kaydediyor. Benim yaptığım bütün her şeyi. Peki kaydetti. Şimdi ben bunu save diyorum. Ve kaydedeceğim. Şuraya JPEG olarak kaydedeceğim. Kendi resminin üstüne kaydediyor. Kaydetmesini istiyorum. Zaten orijinallerini başka bir klasöre koymuştum. Evet diyorum. OK diyorum. Kaydetti ve bunu da Çıkıyorum. Şimdi bunu kapatıyorum. Bakın buradaki action'ı da durdurdum stop tuşuna basarak. Diğer resimlerimize nasıl uygulayabiliriz onu öğrenelim. Action uyguladım. Eski resim burada. Vignette etkisi uygulamıştım. Şimdi bunu uygulayacağım. Bunu ya da şu gemiyi uygulayalım. Aldım bunu attım içeriye. Şimdi bakın benim action'ım şurada. Bak benim hazırlamış olduğum action burada. Bunu böyle kapatabilirsiniz. Ya da bu pencereyi de kapattınız yanlışlıkla, ne yapacaksınız? Windows menüsünden action açacaksınız. Bu pencere buraya bir yere gelir. Şimdi penceremiz geldi. Bunu açıyorsunuz. Vignette etkisi diyorsunuz. Bakın tıklıyorsunuz. Ve şimdi bu resmim seçili ya. OK diyorsunuz. Başlıyor işlemeye, işlemeye ve işlemi yapıp resmi kaydedip kapatıyor. Bütün işlemi yaptı arkadaşlar. O kadar hızlı oldu ki benim anlatışımdan işlemeye başlıyor demeden bitirdi. Şimdi bakalım resmimizi yapmış mı? Bakın. Buraya bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu klasörü atmış kendi kendine. Çok hızlı yapıyor ve direkt bu etkiyi almış olduk. Artık bütün resimlerimizde bunu uygulayabiliriz. Örneğin şu resmi alalım. Bakın şu resmi alalım. Attım içeriye. Action'ım ilk geldiğinde kapalı da olabilir, açık da olabilir. Vignette etkisine geldim. Play'e bastım. Bitti. Bitti. Kaydetip kapattığı için bir hata varmış gibi düşünüyorsunuz ama bitti. Açalım. Bakın şuraya yenisini kaydetti. Daha dramatik bir görüntü elde etmiş olduk. Bakın hangi etkiyi isterseniz elbette bunu seçersiniz. Fotoğrafçılar da bunu seçer çünkü bu daha aydınlık ama şu ortada gerçekleşen olaya daha fokuslanmanızı ve etkiyi daha dramatize eden bir durum. Böylelikle Vignette etkisi ile ilgili action yapmayı öğrendik. Fotoğraflarımızı action'ı nasıl uygulayabileceğimizi öğrendik. Ayrıca unutmadan bu derse ek olarak şu bölümü de çektim. Bu önemliydi çünkü. Yapmış olduğumuz action'ı nasıl kaydedebiliriz? Bunu da öğrenelim dostlar. Örneğin şuradaki şu resmi aldık. Action'ımız gitmiş buradan. Hiçbir önemi yok. Şurada default action'lar var. Sizde var mı bilmiyorum. Belki versiyona göre olabilir, olmayabilir. Tıkladım. Mesela buradan Quadrant Colors diye bir action'ımız var. Tıkladım. Play'e bastım. Bakın 4 renkli bir çalışma oluşturmuş oldu. Bu aksiyon böyle bir aksiyonmuş. Şimdi diyelim ki bu aksiyonu biz yaptık. Bunu işaretliyoruz veya hangisi ise artık işaretliyoruz. Biz bunu oluşturmayı öğrendik zaten. Bunu işaretledikten sonra şuraya tıklayıp şu köşeden buradan Save Action diyoruz. Save Action. Eğer o aksiyonu Kaydetmemişsek örneğin mesela şunu klasör halinde işaretleyip Save Action diyebilirim. Klasör halinde işaretlemeniz lazım. Bakın Save Action aktif oluyor ve tıkladığınızda ATN olarak action'lar aksiyonun kısaltılmış olarak ATN uzantısıyla kaydolur. Bunu bu şekilde isim koyup kendi isminizi veya herhangi bir şey koyup buraya ATN olarak kaydet dediğinizde başka bir bilgisayara yükleyip oradan onun kullanılabilir olmasını sağlayabilirsiniz. Şundan da bahsedeyim. İnternette action'lar var. Bu action'ları nasıl kullanacaksınız? Ondan da bir bahsedelim. Şunu bir silelim. Şöyle ilk haline gelsin. Örneğin internetten şöyle bir action indirdiniz. Aksiyonlar çok var internette ve örneğin böyle fotoğrafa şu şekilde etkiler uygulanabilecek Instagram'da veya diğer sosyal medya mecralarında kullanabileceğiniz action'lar var. Bu action'ı diyelim nasıl kullanacaksınız? Nasıl buraya yükleyeceksiniz? Bu çok kolay. Photoshop'un üstüne action'ınızı sürüklemeniz yeterlidir arkadaşlar. Hemen zaten şuraya gelir. Şuradan istediğiniz bir action'ı kullanabilirsiniz. Daha önce kullanmadım ama mesela şu action 1'i kullanayım. Play'e basalım, nasıl sonuç verecekmiş bilmiyorum. Böyle bir sonuç vermiş mesela. F12'ye basalım, revert yapalım, ilk haline gelsin. Action 2'ye gelelim, bakalım bu nasıl bir sonuç veriyormuş. Play'e basalım. Bu da böyle bir sonuç veriyormuş. Ctrl Z diyelim. F12 diyelim daha doğrusu. Bir sürü adım gibi en başa dönmemiz lazım. Action 3'e basalım, tıklayalım. Bu da böyleymiş. Neymiş? Demek ki action'ı getirip sürüklemeniz Photoshop'un içine yeterliymiş. Burada kendisi yer buluyormuş. Buradan da kullanabiliyormuşsunuz. Bunları da öğretmiş olayım dedim ki eksik bir şey kalmasın. Diğer derslerde görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.